Şimdi bir tek taş ocağı olaraktan değil de bu taş ocağı tabii Pınarbaşı'mızda şu anki en büyük sorunun başındaki e, bir kanser vakası. E, patlamalardan tutun Gürpınar İlkokulu'ndaki öğrencilere gidip bir baksanız e, patlamalar esnasında çocuklar deprem oluyor diye kapılara koşturuyor. Sınıftaki çocukların psikolojileri bozulmuş. E, bunun yanında e, hava kirliliğinden yarattığı e, toz ve e, gürültüden e, Pınarbaşı'ndaki insanlar son derece rahatsız. Akciğer K O A hasta sayısı e, on yedilerden iki yüz elliye çıkmıştır. Sayı olaraktan bundan beş altı yıl önce on yedi olan K O A hastası şu an iki yüz elliler civarındadır. E, ayrıca kamyonların, malzeme çeken kamyonların şehrimize girip çıkmasından dolayı son derece bir e, keşmekeş oluşmuştur. E, tabii bu çimento fabrika, e, taş ocağının en büyük sebebi e, bölgemizdeki Çimentaş ve Batı Anadolu çimento fabrikalarının varlığıdır. Bu iki çimento varlığının var, e, çimento fabrikasının varlığından ötürü e, bu taş ocakları e, bu bölgelere, bizim bölgemize Işıkkent'e <coughs> mümkün mertebe çimento fabrikalarına yaklaşmaktadır. E, maliyet hesaplarının e, düşür, düşürülmesi anlamında. Yani bunun esasında e, ana temel sorunu çimento fabrikalarının bu bölgeyi terk etmesidir.
E, bu sorunlarla ilgili olarak yetkililerin yapması gerekenlerden bahsettiniz. Bir de Pınarbaşı halkının, burada yaşayan halkın yapması gerekenler, bu konudaki sorumlulukları nelerdir?
Pınarbaşı halkı olaraktan ben şunu görüyorum. E, bu üç bin otuz sayılı metropol yasası ile birlikte Pınarbaşı Belediyeliğinin elinden alınmasıyla Pınarbaşı halkı siyasi olaraktan da tüm siyasi yönetimlerden koparılmıştır. İnsanlarımız e, siyasi yönetimlerin dışında kaldıkları için e, o gelişen olaylar karşısında tepkisiz kalmıştır. E, bunun önüne geçmek için zaten ilk başta söylediğimiz gibi Pınarbaşı ve Işıkkent'in Pınarkent adı altında mutlaka ilçe belediye teşkilatına kavuşması gerek. Bunun dışında Pınarbaşı'na kesinlikle biz hizmet geleceğine inanmıyoruz.
E, az önce bahsettiğiniz sağlık sorunları oluyor, çocukların psikolojileri bozuluyor. Bu konuda Pınarbaşı halkı bilinçli mi? Bunların farkında mı?
Şimdi e, bilinçli insanlarımız da mutlaka var. E, fakat insanları bu konuda e, bizim dernek olaraktan ya da sizin gibi medya aracılığıyla e, mutlaka e, daha da bilinçlendirmek gerek. E, çünkü e, bugünkü bu e, taş ocağı sorunu e, bundan on sene sonra gelip şu karşıki dağlara baktığın zaman belki şu an gördüğümüzden e, beş kat on kat daha vahim bir durumla karşılaşacağız. E, biz çocukken Pınarbaşı'nda dağlara çıkardık, salep toplardık, çıntar toplardık.
Yağmur yağdığı zaman kekik kokuları Pınarbaşı'nın içine vurdu. Şu an çıkın, bir yağmur yağdığı zaman e, çamur deryası, bir rüzgar estiği zaman e, çöldeki sanki e, toz bulutları, e, çöl bulutları gibi bütün Pınarbaşı'nın üzerini kapsamak, e, kapsamakta.
Toz bulutları.
Yani bunun en temel sebebi e, Pınarbaşı'nın sahipsizliği. Pınarbaşı'mızdaki şu an iki tane meclis üyesi, bir A K P'den arkadaşımız, bir de C H P'den arkadaşımız, e, kendi partileri içerisindeki siyasi ayak oyunlarından Pınarbaşı'na zaten hizmet getiremiyorlar. Ve e, getirmeleri de mümkün değil. Çünkü Pınarbaşı'nın hizmet alabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle e, Pınarbaşı'nın ayrı Işıkkent'te ve Pınarbaşı'nın ayrı ilçe teşkilatına kavuşup yerinde yönetime kavuşmak e, mecburiyeti vardır.
Yetkililerden bahsettik. Yetkililer üstüne düşeni yapıyorlar veya yapmıyorlar. Ona biz fazla, pek fazla bir şey göstermiyoruz. Fakat burada Pınarbaşı halkına, Pınarbaşı'ndaki insanlara e, yapılması gerekenleri yapın, ne kadar duyarlı olduklarını, olmaları gerektiğini söyler misin?
Şimdi işte Pınarbaşı halkını e, bilinçlendirmek gerek. E, biz dernek olaraktan bilinçlendirmemiz gerek. Muhtarlıklar olaraktan bilinçlendirmemiz gerek. E, bu bilinç olmadan zaten Pınarbaşı'nın hiçbir şey olmaz. E, bak çok örnekleri var. Bir bakın Karabağlar'ın ilçe olması, Bayraklı'nın ilçe olması, Güzelbahçe'nin ilçe olması. beş bin altı yüz nüfusta Güzelbahçe ilçe oldu. Sadece elli kişinin e, zamanının Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le Tansu Çiller'in yolunu keserekten protesto etmesi Güzelbahçe'yi belediye yapmıştır. Bizim Pınarbaşı'mız bugün Işıkkent altmış bin sabit nüfusu, iki yüz bin seyyar nüfusu vardır. Pınarbaşı'nın belediye olması İzmir'in de menfaatinedir. Çünkü İzmir yerleşim hattına baktığımız zaman işte Dikili'den Çeşme'ye kadar kıyı şerididir. İzmir'in doğu aksına doğru, doğuya doğru büyümesi için mutlaka ve mutlaka Pınarbaşı ve Işıkkent'in bu bölgenin ayrı belediye olması gerek. Şu an zaten e, en son çıkan yasada e, ilçe olması için e, en yakın ilçe merkezine beş kilometre mesafesi şartı vardır. Şu an biz Bornova'larımızda yedi kilometre var. Nüfus olaraktan da elli bin üstü ilçe e, statüsüne yeterlidir. E, şu anda bizim altmış altmış beş bin nüfusumuz var bulunduğumuz bölgede. Ama Pınarbaşı o kadar hareketli ve dinamik bir bölge ki biz inanıyoruz bu Pınarbaşı belediye olsa e, bugün Born-, e, İzmir'deki e, mevcut belediyelerin belki de kısa bir süre içerisinde e, en gelişmiş, en büyümüş olacak.